Evet, kırmızı takımı üçüncü dokunulmazlıkta hoş geldiniz. Ben sizi Mehmet Şef'e bırakayım ki o ala ilaç yetkisi var ya, mutlaka sizi daha güzel şeyler söyleyecek ki inanıyorum.
Çok iyilerdi değil mi şefim?
Vallahi e, iyilerdi bu sefer gerçekten.
Çok iyilerdi, evet.
Bu sefer yok.
Öyle, evet. Sadece altta bir şefim ya.
Bak şimdi.
Bak.
Şu anda şu aşağıdaki yarışmacılardan hangisini diyebiliriz ki güvecin olmamış?
Hiç kimse şefim.
Söyle bir tanesi söyle.
Hiçbir şey.
Hepsi müthişler şefim.
Efsane dedi.
Gerçekten bu çocuklar.
Küçük farklar var.
Yine Tahsin diyebiliyoruz.
Çok iyiler, hepsi çok iyiler.
Tahsin diyebiliyoruz.
Mesela şimdi bak şimdi.
Hatta bence yukarıdakilerden daha iyiler. Yukarıdakilere soralım. Niye ne siz ne kazandınız ne? Ne yani ne oğlum?
Ne işimiz var? Ne işimiz var?
Oğlum!
Söyleyeyim.
Yine mi başla şef?
Onlar da korkuyor baksana. Çocuklar endişeleniyor sen güzel konuştukça. Kesin bir şey olacak diye.
Rahat olamıyorlar bak. Kıvanç'ı kabul etmedi mesela. Olmaz.
Ben mutsuzum şefim. O yüzden mutsuzum ben.
Bu hafta ne kadar senin skoru Kıvanç?
Üçte bir. Kaybettik. Üçte bir.
Ee, Tolga?
Üçte iki şef.
Esra?
Üçte bir.
Batu?
Üçte bir.
Tek kazanan Tahsin mi?
Yeter.
Peki dokunulmazlık Tahsin beş dokunulmazlığım var. Esra beş dokunulmazlığım var. Tolga?
Üç.
Üç, wow.
Üç.
Wow.
Olabilir, olabilir.
Ama bölerek,
Batuhan.
Şey,
Bir dokunulmazlık ama hatırlıyor musunuz ne kadar güzel bir dokunulmazlık almıştı.
bölerek, bölerek.
abi onu o kadar o kadar değil abi.
yirmi beş dokunulmazlıkta. yirmi beş dokunulmazlıkta bir dokunulmazlık aldı.
Yok yok bir biri onu hoş göremeyiz yani. O kadar da değil.
Bütün bunları söylerken şunu da söylemek lazım. Mavi takımın da hakkını verelim. İlk gün en avantajlı oldukları gün beş ikilik bir e, mağlubiyetle tanıştılar ve orada e, hem Hasan'ın hem Eren'in duruşu bence e, onların galibiyetinin arkasındaki en önemli. Çok sakin durdular. Olabilir dediler. En ufak bir tartışma olmadı. Bundan sonra ikisini de biz kazanırız, alırız dediler. Onu da başardılar. Hasan önde olma, önce olmak üzere bütün mavi takım bir kez daha tebrik ediyoruz.
Şimdi yemek zamanı geldi. Tutun kutuları çünkü bugün
Çok zor bir görev var.
Haşlama.
İnanılmaz. Sıcak bir
çok mutlu olan...
Haşlama olabilir mi acaba?
kutu bu.
Efendim?
Haşlama.
Haşlama.
Niye haşlamak?
Sıcak su.
Şef kutu sıcak.
Sıcak su.
Kutu sıcak.
Sıca- sıcak yani.
Kaynar su mu var altında, ne var?
Üç, iki, bir. Kutu kaldırın.
Harika.
Aa su.
Evet arkadaşlar.
Ve su bulundu.
Biliyorsunuz bazen size
Suyu bulan adam.
Teknik. Teknikler ile yarıştırıyoruz. Bugünkü konumuz haşlama tekniği.
Şef, her şeyi böyle mi yapacağız?
Evet abi.
Sosumuz, bilmem nemiz, ne yaparsak yapalım.
Arkadaşlar.
Ya bakın ne ister biz, biz atıyorum biz size patlıcan verince her şeyde patlıcanı kullanın demiyoruz. Ama şuraya geldiğinizde yani vakti kerahate çıktığınızda orada soracağız.
Haşlamanın ön planı.
Diyeceğiz
Neye haşladın
Aynen.
ki
Neyi haşladın?
Ege çocuğu?
Nasıl yaptın?
bunun nesi haşlama?
Buharını da kullanabilirsiniz bunu tabii ki. Yani sonuçta bu nimetin her şeyinden faydalanabilir.
Bunda bir çorba yapılabilir mi mesela?
Yapılabilir.
İlla bunu mu kullanacağız?
Şimdi sosta mesela şimdi atıyorum ben frambuaz sos yapacağım misal.
Başka yerlerde aşağı.
Buharını da yap.
Şey haşlayacağım işte frambuaz.
İçine at.
Tam ya çektirerek yapabilirim yani.
Bir şeyle at. Mesela atıyorum, dinliyor musun burayı? Bak.
Arkadaş kaşık alın, kaşık.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Dinle. Bir kavanozda içine at. Kavanozda çorba pişirmez miydik eskiden? Bunları biz mi öğretelim Tahsin?
Estağfurullah.
Şey, bunda yapılacak kaç tane İtalyan yemeği var Allah aşkına?
seksen beş milyon şefim. Hatta boğar, boğar, boğar sadece sağlık değil, aynı zamanda ürün gerçek lezzet ve gerçek pişirimi yakalamak için en iyi yöntemden biri.
Türkiye'de de çok var. Sağlıklıdır.
Kesinlikle. Sağlık dışında bütün lezzeti tutan, aşağı akan başka bir lezzet verir.
Saltınboka var mesela.
Yani gerçekten iyi kullanana güzel bir yemek yapar.
Evet arkadaşlar, süremiz kırk beş dakika.
üç, iki, bir market süre başladı.
Bravo arkadaşlar.
Yani haşlamayı öne çıkarmak, ne bileyim kızartma öne çıkarmak çok basittir yani. Çıtır çıtır yaparsın, kızartma oldu dersin.
Ya.
Ama haşlamayı öne çıkardım.
Midyeyi aldım, isteyen benden alabilir.
Ama mesela bir kapamalar olabilir. O tarz bir...
Ya mesela güzel bir
Hakikaten ben, bu, ben bunda mesela gerçekten terbiyeli bir haşlama yaparım.
olur. Ben mesela bunda kesin kuşkonmaz çalışırım Hollandez'de.
Ee, Yüzde yüz.
Kuşkonmaz acayip güzel.
Hollandez aslında haşlama tekniğine yakın.
Evet.
Çünkü o da buhar muhar falan var.
Tahsin, Tahsin, Tahsin. Beyaz çikolata at bir tane. At at hadi.
Ne alayım?
Beyaz çikolata atsana bana bir tane.
Atayım mı?
At. Hadi be.
Ay Allah'ım.
Tahsin.
Çık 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 çık.
Tahsin.
Ya bir dur hele Allah'ını seversen bir dur adam bir dur ya.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört,
Tahsin.
Şefim çekilin.
üç, iki, bir, bırak.
Limon. Limon.
Limon orada oğlum bak, on kilo ver anası.
Bir şey almadım. Senin yüzünden hiçbir şey almadım ya. Kafamı karıştırdım.
Çikolata ver. Beyaz çikolata ver.
Vermiyorum.
Oğlum versene.
Vermiyorum beyaz çikolatam baksın.
Ne kadar aldı ya baksana.
Beyaz kafamı karıştırdı.
Ya Tahsin daha git ne alacaktın?
Tahsin hiçbir şey almamış halin bu mu?
E kafamı karıştırdı, her şeyi almak zorunda kaldım ya.
Suyla ilgili, haşlamayla alakalı aklınıza ne geliyorsa yapabilirsiniz.
Yok, ben düdüklüyü kullanabileceğimizi düşünmemiştim.
Düdük. Niye?
Hani bu
Kesin bir şey unuttum ya.
Yok, bu tencere
tencereler var ya.
Mehmet Şef'im.
zorunluluğu yok.
Tüh, bilseydim.
Biz bunu göstermek için verdik. Düdüklü tencerede bir şey haşlıyorsan haşlayabilirsin yani.
Mehmet. Bunu ne abi ya?
Abi bunu kim yaptı?
Tahsin.
Tahsin ne yaptın ya?
Tahsin temiz orayı.
Tam öyle yaparım.
Başlatalım süreyi o zaman. üç, iki, bir, süre başladı.
Batuhan sensiz olmuyor.
Başladık değil mi?
Süre kırk beş dakika. Başladık, başladık.
Tahsin, at bir tane çikolata şu.
Atmayacağım Sergen.
Mehmet Şefim, çok mutlusunuz bugün.
Niye?
Şu aşağıdan bir tane çikolata alabilir miyim? Nasıl canım tatlı çekiyor ya.
Tahsin, orayı temizleyeceksin canım.
Tamam şef.
Tahsin şurada var iki tane bak.
Bak beni sinirlendirme Tolga.
Kardeşim dağıtırken düşünecek.
Tahsin çikolata atsana bir tane.
Sergen gerçekten konuşmayacağım seninle.
Şef bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Buradan haşlarken su buharında bir şey pişirebilir miyiz?
Hayır.
Nasıl yani?
Oğlum tabii ki pişirsin. Niye pişirmeyeceğim?
Tamam şef.
Mehmet Şef söyledi zaten, buharı kullanabilirsin.
Herhalde canım. Ya dediğimiz gibi ya olay haşlama. Siz ne istiyorsanız onu yapın. Ama haşlamanın öne çıkması lazım.
Tahsin hiç malzeme almadın mı oğlum? Tahsin.
Aldım aldım çekmecede.
E ne bağırıyorsun o zaman? Bir çikolata vermiyorsun.